Selam arkadaşlar, ben Cemre. Ee, umarım iyisinizdir, gününüz güzel geçiyordur diyelim, girişimizi yapalım. Ee, bugün beraber bir resim çizeceğiz sizinle. Birazcık e, dün gece dedim böyle bir resim seansı yapayım böyle tek başıma. Halam evde değildi. Böyle yalnızdım. Böyle gece lambamı yaktım böyle. Hafif loş bir ışık, böyle güzel bir müzik açtım. Böyle kahvemi yaptım. Sonra masa başına oturdum. Sonra <laughs> çizdim. Ee, bugün sizinle şöyle bir deniz kızı, dalgalar, aylar, böyle bir drama e, tarzında konsepte bir resim yapacağız. E, bu, bu, bunu yaparken sadece sulu boya kullandım. Sulu boya nasıl bu şekilde gölgelendirme efekt yapılır? Bunlardan da bahsedeceğim. E, aslında sulu boya gibi durmuyor olabilir. Sanki böyle kuru boya gibi duruyor. Ama bazı püf noktalarla sulu boyayı çok efektif e, kullanabilirsiniz. <laughs> Hehehe. Hehehe. <laughs> Neyse o zaman çok uzatmayayım ve videomuza geçelim. Tekrardan selam arkadaşlar. Editleyen Cemre imdadınıza <laughs> yetişti. Ve masamın başına oturdum, yerimi aldım. Şimdi iki saat ses kaydedeceğim. Hazır mısınız? Ben değilim ama hazırım aynı zamanda. Böyle bir yandan kendi çizdiğim şeyi baştan sona izlerken bir yandan da böyle sizinle tatlı tatlı sohbet etmek bayağı hoşuma gidiyor. Birazcık böyle tek taraflı bir sohbet ama ben gene de keyif alıyorum ya halimden. Bugün sizinle beraber böyle değişik konsepte bir deniz kızı çizmek istedim. Böyle birazcık hafif melankolik, hafif böyle işte gözleri kapalı, saçları uzun, böyle nasıl söylesem mor ağırlıklı, mavi ağırlıklı temada bir çizim yapacağım sizinle beraber. Aynı zamanda deniz kızının çevresinde böyle tatlı tatlı dalgalar, işte tatlı bir böyle bir ay falan yapmak istiyorum. Böyle birazcık konsept bir şey yapmak istiyorum. Pinterest'te buna benzeyen bir pozda bir deniz kızı gördüm ama onun rengi e, ve çizim tarzı çok farklıydı gerçekten. E, bulabilirsem şu köşeye bir yere koyarım. E, çok beğendim fotoğrafın konseptini, böyle ay, dalga, deniz kızı vesaire. Biraz hafif üzüntülü bir havası vardı. Fakat o resimde e, daha böyle turkuaz ve turuncu tonları ağırlıktaydı. Ben mor kullanmak, mavi kullanmak istedim. Daha böyle o melankoli renklerle de e, ağırlaştırmak istedim. Çünkü e, biliyorsunuz ki böyle mor, mavi tonları birazcık daha böyle depresyon renkleri olduğu için ve benim de aynı zamanda en sevdiğim renkleri oldukları için e, bu renkleri tercih etmek istedim. Burada hafiften e, kızın aslında nasıl söylesem pozunu belirliyorum. E, netleştiriyorum pozunu. Yüzünün detaylarına vesaire giriyorum. Daha böyle gözleri kapalı, hafif böyle somurtkan, e, böyle ellerini açmış bir şeyler <laughs> bekleyen e, bir kız yaptım. Bir yandan da sizinle böyle sohbet etmek istiyorum bir yandan ben çizerken.
Deniz kızlarını aşırı aşırı çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Hatta hatırlıyorum da e, ben çocukken evimizde şey vardı. Böyle küçük e, şey böyle arkası uzun bir televizyonumuz vardı böyle küçük. Onun e, bir tane C D çaları vardı altında. Benim de şeyim vardı küçükken işte böyle bir C D albümü. Gerçekten mükemmel bir koleksiyondu bu arada. Böyle Barbie'nin bütün C D'leri, işte Winx'in işte Kayıp Krallığın Sırrı'dır, işte Sihirli Maceradır, işte bu Barbie'nin işte on iki Dans Eden Prenses'tir, işte Disney'in prensesleridir, işte Pamuk Prenses'tir, Ariel'dir işte. Bu tarz e, animasyonların bütün C D'leri vardı. Gerçekten sapık gibi aldırıyordum anneme. Annem de sağ olsun canım benim alıyordu bana onları. Ee, ve çok aşırı güzel bir C D albümüm vardı. Sonrasında büyüdüm ve annem onu e, böyle küçük bir komşumuza vermişti. Birazcık üzülmüştüm açıkçası verdiğinde. Çünkü hani nasıl söylesem o benim şeyim gibiydi ya. Böyle hmm, çok aşırı böyle biriktirmek için emek verdiğim bir şeydi. Böyle birine verdiğinde çok üzülmüştüm. Ee, hala şu an mesela onu anıyorum. Yani yirmi bir <laughs> yaşına geldim. Hala o C D albümümü birisi çıkarsın da bana geri versin diye hala bir umut bekliyorum yani. Neyse, e, bu çizimi yaparken de böyle bir, bir aklımın bir köşesine Ariel geldi işte. Bu Ariel'ın hikayesi falan geldi. Böyle bayağı böyle bir e, gene depresyona bağladım e, Ariel için. Yani özetle deniz kızlarını çok severim. Aşırı böyle mistik, böyle mitolojik, aşırı böyle nasıl söylesem hoş gelen bir canlı bana. Burada çizimi bitirdim ve üzerinden e, bu renkli mavi tonlarında bir kalemimle geçtim. Şimdi sulu boyamı alıp başlıyorum yardırmaya. İlk önce böyle kırmızı, sarı ve mavi ile böyle güzel pembe alt tonlu bir ten rengi elde ediyorum. Ve yavaş yavaş bunu e, kızın tenine uygulayacağım. Kızın kuyruklarını, kuyruğunu pardon, kuyruklarını. <laughs> Kızın kuyruğunu mor tonlarında, saçlarını böyle hafif morumsu, mavimsi, pembemsi bir tonda e, yapacağım. Bu yüzden e, kızın ten rengini de daha böyle pembe alt tonlu yapmayı düşündüm. Çünkü sarı alt tonlu yapsaydım mavi ve morla çok böyle bir bağdaşamaz gibi hissettim. Bu yüzden daha böyle pembe alt tonlu bir ten rengi tercih ettim. Ee, burada dikkat ederseniz hafif kuyruğa da birazcık ten rengini e, götürüyorum ki orada mor ve ten renginin arasında bir geçiş sağlayabilmek için. Hani direkt keskin bir şekilde ten rengini bitirmedim. Hafifçe boyayı gittiği yere kadar yaymaya çalıştım. Şimdi e, böyle hafif, nasıl söylesem, hafif bir pembe tonuyla bir mavi tonunu karıştırarak böyle tatlı açık bir mor elde ettim ve hafiften kızın saçlarını boyamaya başlıyorum.
Bu arada e, bittiğinde göreceksiniz tabii ki ama bitmiş hali bu çalışmanın aşırı hoşuma gitti. Yani şöyle söyleyeyim, bunu yapmak yaklaşık olarak bir üç saatimi falan aldı. Arada mola verdim, işte kahve falan içtim, biraz dinlendim. İşte sulu boyanın kurumasını falan bekledim arada. Ve nasıl söylesem üç saat sürmesine rağmen nasıl söylesem yorulmadım. Yani e, çok çünkü keyif aldım yaparken. Resim çizerken cidden hani o ana odaklanmak, hani bitiş aşamasına değil de sadece o ana odaklanarak ilerlemek ve bir şekilde boyaların sizi o son noktaya götürmesi gerçekten çok güzel bir şey. Çok böyle tatmin edici bir şey. O yüzden e, resim çizerken kesinlikle şeye odaklanmayın. İşte ay şu an kötü gidiyorum, işte renklerim kötü ilerliyor vesaire vesaire diye düşünmeyin. Katman katman ilerlediğiniz takdirde emin olun son aşamada çıkan şey aşırı derece tatmin edecek sizi, inanın bana. Çünkü mesela şu an gördüğünüz gibi benim çizimim de çok böyle nasıl söylesem basit duruyor şu anda hani. Çünkü hep tek renk tek renk ilerledim. Ama birazdan katmanları, işte tonları girdikçe çizim daha çok kendini belli edecek. O yüzden bu ilk aşamada tamamen kendinize güvenerek, çiziminizin iyi bir noktaya geleceğine inanarak devam edin. Hem motivasyonunuz düşmesin hem de çiziminiz e, özgüvenli olduğunuz zaman daha da güzel görünüyor değişik bir şekilde. Burada arka planı koyu bir mor yaptım. Çünkü böyle kızın daha da patlamasını istedim veya dalgaların daha da patlamasını istedim. Bu tarz çizimlerde eğer mesela bir şeyi patlatmak, bir şeyi öne çıkartmak, göstermek istiyorsanız arka planı koyu tonlarla yapmanızı çok şiddetle tavsiye ederim. Çünkü arka planı açık renk yapsaydım kız kaybolacaktı veya dalgalar, ay kaybolacaktı. Bu yüzden e, arka fonu çok koyu bir ton yaptım. Gerçi şu an çok koyu durmuyor fakat birazdan üzerinden birkaç katman daha geçeceğim ve o moru daha da koyulaştıracağım. Bu arada e, Disney'in animasyon filmleriyle büyümüş biri olarak, böyle Winx'le, Barbie'yle büyümüş biri olarak e, o filmlerin kalitelerini o kadar çok özlüyorum ki yeni olan animasyonları pek izleyemiyorum veya yeni olan animasyonlar beni onlar kadar ister istemez tatmin edemiyor. Geçenlerde e, Disney'in yeni bir filmi çıkmıştı, e, Kırmızı diye. Hatta e, İngilizce olan ismi Turning Red'ti yanlış hatırlamıyorsam. Ne kadar değişik çevirmişler düşününce. Hani Turning Red ve kırmızı, hani <laughs> gerçekten nasıl bir çevirme bu bilmiyorum. Neyse, o kırmızı filmini e, izledim ve o kadar beğendim ki yani uzun zamandır Disney'in e, yeni olan animasyonlarını izleyemiyordum. Çünkü böyle çok fazla sarmıyordu. Fakat o e, kırmızı filmi o kadar o kadar tatlı ve içtendi ki hani Bir genç kızın e, hayatını daha böyle derinlemesine işlemeleri çok hoşuma gitti. Yani bir genç kızın ilgi alanlarını, ailesiyle olan arasındaki ilişkiyi, işte nasıl söylesem o heyecanını, o hiperaktifliğini çok güzel göstermişler. Veya üzüntülerini, korkularını e, çok güzel göstermişler filmde. Çok hoşuma gitti. İzlemenizi çok tavsiye ederim. Ee, o filmi bayağı beğendim. Animasyon tarzını, işte çizimleri, renkleri inanılmaz derecede bana ilham oldu. Ee, böyle siz de çok beğendiğiniz veya aklınızda kalan animasyon filmleri varsa aklınızda e, bana lütfen <laughs> önerin. Çünkü ben animasyon izlemeye bayılırım. Gerçekten en sevdiğim kategori animasyondur benim. Ee, ve animasyon filmleri nasıl söylesem kalitelisi gerçekten e, çok sık gelmiyor. Yani kaliteli animasyon filmleri genellikle nasıl söylesem her ay gelmiyor mesela. Hani senede bir kere falan geliyor ve o senede bir kere yaşadığım hazzı size anlatamam yani, öyle söyleyeyim. Geçenlerde de şey e, çıkmıştı yanlış hatırlamıyorsam. E, Raya ve Son Ejderha diye bir filmi çıkmıştı Disney'in gene. Bakın o da çok güzel bu arada. Raya ve Son Ejderha. O da baya baya güzel bir animasyondu. Onun konusunu şu an aşırı net hatırlamıyorum. Fakat çok komik bir animasyondu gerçekten. Hani cidden izlerken çok keyif aldım ve çok güldüm. Hatta bu videoyu editledikten sonra gidip onu izleyeceğim. Çünkü şu an onun konusunu unuttuğumu fark ettim. Ve kendimi şu an resetlemem lazım yani. Bende bir de şey var, var mesela. Varın mesela. Şey var mesela. E, mesela bir animasyon filmini izliyorum. Güzel, iyi, çok keyif alıyorum vesaire. Sonra onu böyle bir iki hafta sonra veya bir ay sonra tekrar izliyorum. Ve ben bu mesela o filmi beğenmişsem gerçekten bir, en az bir beş altı kere net izliyorum. Öyle değişik bir hastalığım var. Hani şey diyebilirsiniz ya Cemre kalk başka film izle. Hani niye hep izlediğin şeyleri baştan izliyorsun falan. Ama izlediğim şeyi baştan izlemek ve her izlediğimde yeni bir detay keşfetmek ve hani her izlediğimde daha da o filme e, adapte olmak beni çok nasıl söylesem iyi hissettiriyor aslında. Mesela Disney'in bir filmi daha vardı animasyon. Hmm, Prenses ve Kurbağa mıydı neydi? Yanlış hatırlamıyorum umarımdır, umarım ismini. Ee, mesela o filmi hiç abartmıyorum. En az on kere izlemişimdir. Hatta geçen dün akşam gene onu izledim. Ve hani e, nasıl söylesem hiç sıkılmıyorum ya. Bir insan sıkılır yani. Hani kaç kere izlemişsin kardeşim, sıkıl artık, bir bırak artık falan değil mi? Ama yok yani sıkılmıyorum. Neden bilmiyorum. Dediğim gibi sizin de böyle izlemekten asla sıkılmadığınız ve döne döne izlediğiniz bir şeyler varsa bana önerirseniz çok sevinirim. Hele bu animasyonsa daha da çok <laughs> sevinirim sanırım.
Öyle yani. Şimdi burada aslında gördüğünüz gibi yavaş yavaş e, katman katman uygulamaya başlıyorum. En başta uyguladığım o sulu boya kurumuştu. Ben de kuruduğu için e, diğer katmanları girme olanağı kazandım diyebiliriz. Çünkü kuru boya, pardon, sulu boya için biraz kurumasını beklediğiniz zaman ve sonrasında diğer katmanları uyguladığınız zaman boya daha, nasıl söylesem, daha opak, daha kaliteli duruyor. E, bu yüzden ben aslında yaklaşık her katmanı uyguladıktan sonra bir on dakika falan bekledim. O yüzden üç saat sürdü aslında. Ben hep bekledim, mola verdim, ara verdim falan diye o kadar uzun sürdü. Eğer mesela markerla boyasaydım, ki ilk başta markerla boyamayı düşünmüştüm. Fakat e, arkasında başka bir çizimim vardı bu sayfanın ve eğer marker kullansaydım arka sayfaya geçecekti. Ve ben bunu istemedim. <laughs> Yani tabii ki de istemedim. Bu yüzden arkaya geçmeyecek bir boya kullanmak istedim. O da sulu boyaydı. Kuru boyayla boyasaydım da çok uğraştırıcı olurdu. O kadar uğraşmak da istemedim. E dedim madem deniz kızı, e, sulu boya yapayım <laughs> dedim. Hani çaktım yani direkt boyayı. Burada hafif hafif böyle detayları, gölgeleri vesaire giriyorum. E, dalgaların formunu çok beğenmekle hiç beğenmemek arasında kaldım. E, bilemeyeceğim. Burada da ayımı böyle hafif ışıltılı, böyle metalik bir sulu boyamla boyuyorum. E, metalik sulu boyamı sadece ayda ve kızın gözyaşında e, kullanmak istedim ki nasıl söylesem göz direkt oraya gitsin istedim yani. Çizimin genel hatlarında hiç metalik renk kullanmadım. Bir tek ay kısmında ve gözyaşı kısmında metalik kullandım. Burada gözyaşını yapacağım ama birazcık büyük bir <laughs> gözyaşı yaptım yani. Çok büyük oldu beklentimden. Burada da birazcık A S M R yapıyorum. Oh, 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 mis gibi. Böyle nasıl söylesem minik detaylarda kullanmayı sevdiğim bir boya bu. Zaten bir tane videom vardı. Boya malzemelerimi çektiğim bir video. Orada bu boyayı genellikle detaylarda kullandığımı, daha böyle minik yerlerde kullandığımdan bahsetmiştim. Bu da örnek oldu aslında nasıl bir yerde kullandığımı anlayabilmeniz adına. Şimdi genel olarak çizimim aslında bitti. E, fakat yani boyama aşaması bitti. Fakat ben durur muyum? Hayır. Hemen brush penimi <laughs> ve e, mürekkebimi çıkarıp bir de art line'ımı çıkarıp üzerinden geçeceğim. E, artık bu kalemi görmekten birazcık bıkmış olabilirsiniz ama yani şimdiden bıkmayın çünkü ben yaklaşık olarak her videomda bunu <laughs> kullanacağım. O yüzden kendiniz buna hazırlamanız lazım hafiften. E, bu brush penle e, dış hatları böyle tatlı tatlı kaligrafi yapar gibi böyle hafif kalın, hafif ince çizgiler şeklinde üstünden çiziyorum, geçiyorum.
Bu kalemin e, çizime verdiği etki o kadar hoşuma gidiyor ki gerçekten ya. Uf, delireceğim bu kalem için gerçekten. Bu kalemi icat eden kişiyi bana çıkarıp bulabilir misiniz ya? Bir hayır duası okumak istiyorum yani kendisine. Çünkü nasıl söylesem e, benim olmazsa olmaz sanat parçamı üretmiş kendisi. Yani ister istemez bence bir teşekkürü hak ediyor benden yani. Gerçekten her çizimimde kullanıyorum. Bazen yazı yazarken de kullanıyorum. Ajandamda da sık sık kullanıyorum. İmza atarken bu kalem mükemmel oluyor. Tam bir imza kalemi. Çünkü çizgileri hafifçe kalınlaştırıp böyle şey edebiliyorsunuz, inceltebiliyorsunuz ve e, imzanıza da çok güzel böyle bir artistik bir hava katıyor gerçekten. Burada aslında yaptığım şey tamamen e, dış hatları böyle e, belirlemek, dış hatları keskinleştirmek. İşte deniz kızını dalgalardan ayırmak, dalgayı aydan ayırmak ve arka planın da çizimden soyutlanması. Amacım tamamen bu aslında. Şimdi bu kısımda gözleri, işte yüzü falan yapıyorum ve birazcık böyle tedirgin oldum, yapamayacağım diye korktum. Çünkü bu kalem dediğim gibi birazcık kalın Artline'ın ucuna göre. Bu yüzden yanlış yapmaktan birazcık korktum fakat beklediğim o hataları yapmadım şaşırtıcı bir şekilde. Bu arada bu çizimdeki eller çok hoşuma gitti. Böyle çok kibar ve minnoş durdu. Aşırı tatlı göründü gözüme. Bu arada kızın kafası bir enteresan. Şu an fark ettim ben kızın kafasının bir enteresan olduğunu. Birazcık yamukumsu bir <laughs> kafası olmuş. Tabii o kadar e, suda kalırsan ister istemez kafanda yani şey olur canım. Ay. Çok hiç komik olmayan ama komik olduğunu zannettiğim bir şey söyledim. Tamam, şu an susuyorum. <laughs> Gerçekten e, günlük espri dozumuzu da aldık benden. Ay ben bu kadar soğuk espri yapmazdım ya. Nasıl nasıl yaptım böyle bir espriyi ben? Tamam tamam. Şimdi hayatımızdan e, bu otuz saniyeyi çıkarıyoruz. Hiç yaşanmamış gibi varsayıyoruz ve devam ediyoruz çizimimize. Gördüğünüz üzere kızın <clears throat> bazı dalgalarını belirgin, belirginleştiriyorum kalemle. Ve böyle saç daha böyle bir nasıl söylesem kıvrımlı kıvrımlı duruyor. O benim çok hoşuma giden bir şey, böyle dalgalı saç. Genelde zaten çizimlerimde hep dalgalı saçlı kızlar falan yapıyorum. Çünkü daha böyle nasıl söylesem ee, hoşuma gidiyor ya. Bunu nasıl açıklayabilirim ki? Güzel bir etki veriyor bence. Ardından da ayımın, ayımı, ayımın, ayımı çerçeveliyorum. Ayımı keskinleştiriyorum. Ayımı ke- belirginleştiriyorum. Ve genel çerçevede de çizimim bu şekilde aslında bitmiş oluyor.
Aa, ama bitmemiş oluyormuş. Çünkü ben e, tabii ki de olmazsa olmazım Artline'la çizgi çizgi gölgelendirme yapıyorum. Bunu her çizimde yapıyorum bu arada. Belki dikkat etmişsinizdir. E, nasıl söylesem kuru boyayla, boyayla veya işte brush penle yapılan gölgelendirmedense bu Artline'la yapılan çizgi çizgi gölgelendirmeler benim için daha güzel duruyor. Daha böyle çizimime farklı bir hava katıyormuş gibi geliyor. Birazcık bu çizimin karakteristik özelliklerinden birisi diyebilirim aslında çizgi çizgi gölgelendirmek. Ee, bir boya ile yapılan gölgelendirmeden daha artistik duruyor diyebilirim açıkçası. Ve minik detayları da bitirdikten, işte artık e, yapacak bir şey bulamadıktan sonra çizimimi bu aşamada bitiriyorum. Son olarak söylemek istediğim şey aşırı derecede bu çizimin hoşuma gittiği. Gerçekten hani bilmiyorum, çok hoşuma gitti. Tabii ki de kusurlar var yüzünde, saçında veya dalgalarda. Ee, olur öyle. Yapacak bir şey yok. Ama genel çerçevede çok hoşuma gitti. Umarım siz de beğenmişsinizdir ve hoşunuza gitmiştir. Ay çok beğendim gerçekten. Neden böyle <laughs> oldu ki?
Evet, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, eğer sormak istediğiniz, söylemek istediğiniz bir şey varsa yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Düşmesen olmuyor mu hayatım? Tutacağım artık, yapacak bir şey yok. Çünkü kaç kere çektim, kaç kere düşüyor. Tripodumda galiba bir problem var. O zaman kendinize dikkat edin. Çok iyi bakın kendinize. Bir sonraki videoda görüşürüz.